A K P sendikaların ve meslekmaktadır. Her ne kadar Sosyal Çalışma, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Çelik yasa oluşturulurken tüm kesimlerin eleştiri ve taleplerinin dikkate alındığı yolunda açıklamalar yapıyor olsa e, günden bugüne kadar yaptığımız hiçbir eleştiri dikkate alınmamış. Değiştirilmesi yolunda mutabakata varılmış hususlar ve Anayasa Mahkemesi'nin yasanın ruhuna sirayet etmiş olan piyasa barem, sağlık ve sosyal güvenlik alanında yaşanacak gelişmeler toplumsal büyük tahribatlar yaratacaktır. Sağlık ve sosyal altmış beşe prim ödeme gün sayısı yedi binden dokuz bin güne çıkartılarak emeklenilmeyip emekli aylığı bağlama oranlarında alt sınır kaldırılarak emekli aylıklarının düşürülmesi hedeflenmektedir. Ama şartı dokuz yüz günden bin sekiz yüz güne çıkarılmıştır. Geçici iş göremezlik ödeneği günlük kazancın üçte ikisi iken beşte üçe düşürülmüş. Asgari ücretin üç katından bir katına indirilmiştir. Riskli meslek gruplarında çalış birçok meslek grubunu bu hakkı elinden almıştır. Çıkartıp kar zarar hesaplarıyla ele almaktadır.
Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık.
Yeni düzenlemede her türlü aylık gelirinin tutarı
Sağlık hakkı satılamaz. Sağlık hakkı satılamaz.